Aslında e, soru işaretleriyle dolu bir resim sunuyor sizin bu çizdiğiniz e, çerçeve. E, zira e, bu kadar e, tahkimat yapmış, sadece savunma hattının oluşturulması bakımından değil, aynı zamanda e, silah envanteri bakımından da çok ciddi bir çeşitlenmeye sahipti P K K. E, bu çeşitlenmeyi tabii ki özellikle son iki üç yılda e, Amerika ile birlikte DAEŞ'le karşı yürütülen mücadeleden aldığı silahlar, getirdiği silahlardı. Çünkü orada e, dikkat ederseniz biz mesela şey, Türkiye kırsalında yakaladığımız silahlarda bazen bir silahtan e, veya bir işte roket atardan bir tane iki tane örnekte, örnek bulabilirken Afrin'de depo dolusu bir silah mühimmat envanteri olduğunu gördük. Ki bunlar hassas silahlardı. E, dolayısıyla eğer bu silahları kaçma planını da yaptılarsa, çekilme planını veya hangisini ifade ederseniz yaptılarsa neden burada bıraktılar? Çünkü bir tür ikmal yolu vardı. Yani güvenli bir ikmal yolu vardı. Rejim üzerinden gidebilirlerdi veya işte Menbiç'e geçebilirlerdi. Oradan Fırat'ın doğusuna geçebilirlerdi. Bunu yapmaya vakitleri olmadı.